Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, şimdi Ömer size yine bir ahşap puzzle gösteriyor. Bunlar tabii biraz daha kolay. Ama yine de daha küçük çocuklarımız için. Ömer bu arada dört yaşında. Böyle bir buçuk iki yaş grubunun da kolaylıkla yapabileceği, hem bilişsel hem el becerilerini geliştirebileceği bir ahşap oyuncak, hem sağlıklı. Şimdi ikinci yapbozumuzu yapalım. Bunu kenara çekelim. Ahşap olması sağlık açısından da çok iyi. Evet, şimdi ara Ömer yine başladı. Böyle biz çevirelim Ömer'e. Yardım edelim. Bu yapbozlarda ilk önce kenar parçaları takarsak daha kolay oluyor.
Sen vermişsin.
Tamam, ben vermeyeyim. Ömer kendisi yapmak istiyor. Ben sadece yapbozları böyle daha rahat görmesi için düzelteyim.
Tamam anne. Bu. Hmm, neydi bu? Nerede ilk önce? Hı.
Evet, bu da hayvanların olduğu çok güzel bir yapboz. Bu da bitti.
Neydi?
Bir şey söylemek ister misin Ömer?
Hı hı.
Ne söyleyeceğiz kapatırken?
Hmm.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.